Gece gökyüzüne bakıp orada başka yaşam formları olup olmadığını merak ettiniz mi? Yalnız değilsiniz. Son yıllarda bilim insanları yeni gezegenler ve dünya dışı yaşam olasılığı hakkında çığır açan keşifler yaptılar. Öncelikle öte gezegenlerden bahsedelim. Bunlar Güneş sistemimizin dışındaki yıldızların etrafında dönen gezegenlerdir. Şu ana kadar her biri kendine özgü özelliklere sahip beş binden fazla öte gezegen keşfettik. Bazıları Jüpiter gibi gaz devleri iken diğerleri Dünya gibi kayalıktır. En heyecan verici keşiflerden biri Trappist bir sistemi. Yaklaşık otuz dokuz ışık yılı uzaklıkta bulunan bu yıldızın yörüngesinde yedi dünya büyüklüğünde gezegen var. Bu gezegenlerden üçü, sıvı suyun var olabileceği yaşanabilir bölge olarak adlandırılan bölgede yer alıyor. Bir düşünün, bildiğimiz haliyle yaşamın kilit unsuru olan su potansiyel olarak başka bir dünyada akıyor olabilir. Şimdi Proxima B'den bahsedelim. Dünyaya en yakın öte gezegen olup sadece dört virgül yirmi dört ışık yılı uzaklıktaki Proxima Centauri yıldızının yörüngesinde dönüyor. Bu gezegen de yaşanabilir bölgede yer alıyor ve bilim insanları yaşam için uygun koşullara sahip olabileceğine inanıyor. Yıldızlar arası seyahat teknolojisini geliştirirsek Proxima B ilk durağımız olabilir. Peki ya yaşam? Bu uzak dünyalarda gerçekten var olabilir mi? Henüz kesin bir kanıt bulamasak da bu olasılık son derece heyecan verici. Bilim insanları bu öte gezegenlerin atmosferlerinde yaşam belirtileri olan biyo imzalar arıyorlar. Örneğin oksijen, metan veya diğer organik moleküllerin varlığı biyolojik aktiviteye işaret edebilir. Yaşam arayışındaki en heyecan verici görevlerden biri de James Webb Uzay Teleskobu. Yakında fırlatılması planlanan bu güçlü gözlemevi, öte gezegenlerin atmosferlerini benzeri görülmemiş bir ayrıntıyla analiz edebilecek. Kim bilir neler keşfedebiliriz. Ama mesele sadece yaşamı bulmak değil. Bu uzak dünyaları incelemek, kendi gezegenimizi daha iyi anlamamıza yardımcı oluyor. Gezegenlerin nasıl oluştuğu, evrimleştiği ve bazen nasıl yaşamı destekleyebileceği hakkında bize fikir veriyor. Yani bir dahaki sefere yıldızlara baktığınızda şunu unutmayın. Her birinin yörüngesinde gezegenler olabilir ve bu gezegenlerden birinde bize bakan yaşam formları olabilir. Evren engin, gizemli ve olasılıklarla dolu. Ve biz daha yüzeyi kazımaya yeni başlıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz evren hakkında daha büyüleyici içerikler için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni içerikler için yorumlara mutlaka yazın. İlginizi çeken konuyu ele alalım.